Arzum Onan 31 Ekim 1973 tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. Memur bir ailenin tek çocuğu olan ünlü manken ilkokul eğitimini Ankara'da, ortaokul ve liseyi ise İstanbul'da okudu. 1992 yılında ise Gaye Sökmen Ajans'ta mankenlik ve modellik yapmaya başladı. Ülkemizde 1993 yılında düzenlenmiş olan Miss Turkey Güzellik Yarışması'nda Türkiye Güzeli seçildi. 1993 yılının Temmuz ayında düzenlenen Miss Europe Güzellik Yarışması'na katılan Arzum Onan Avrupa Güzeli unvanını kazandı. 1994 yılında iş görüşmesinde tanıştığı Mehmet Aslantuğ'dan 2 gün sonra evlenme teklifi aldı. Kendisinden 12 yaş büyük olan Mehmet Aslantuğ ile 2 yıllık bir birlikteliğin ardından 1996 yılında nikah masasına oturdu. 1997 yılında beraber oynadıkları Yeni Bir Yıldız adlı televizyon filmi ile ekranda boy gösterdiler. Ancak Onan ve Aslantuğ çifti asıl başarısını 1998 yılında yayınlanmaya başlayan Sıcak Saatler adlı dizi ile yakaladı. Sıcak Saatler dizisinin ardından birçok sinema ve televizyon programında da birlikte yer aldılar. 2000 yılında Merdoğlu adlı dizide Mehmet Aslantuğ ile kamera karşısına çıkan Arzum Onan maalesef Sıcak Saatler dizisinde yakaladıkları başarıya ulaşamadılar. Başarılı kariyerinde hayır işlerine de önem veren Arzum Onan birçok toplumsal kuruluşun gecesinde görev aldı. 2004 yılında Sahra adlı dizide yer alan Arzum Onan özel hayatıyla medyada gündeme gelmeyi hiç istemedi. Bunun yerine birçok yardım kuruluşuna üye olup bağış yaparak ve çeşitli sosyal etkinliklere katılarak adından söz ettirdi. Ancak lenf kanserine yakalanan Onan, geçirdiği ameliyatın ardından tiroid bezlerindeki kist oluşumu nedeniyle bir ameliyat daha geçirmek zorunda kaldı. Ünlü manken ve oyuncu 2 yıllık bir tedavi sürecinin ardından eşi Mehmet Aslantuğ'un da desteğiyle kanseri yenerek sağlığına kavuştu. 2007 yılında ise Erkan Petekkaya ile birlikte Sessiz Fırtına adlı dizide yer aldı. Ancak dizi 19. bölümde final yaptı. 2010 yılında vizyona giren Aşkın İkinci Yarısı adlı filmde yine eşi Mehmet Aslantuğ ile birlikte kamera karşısına geçti. İlk evliliği Mehmet Aslantuğ ile halen beraber olan Arzum Onan'ın Can adında da bir oğlu vardır. 2013 yılında 9 yıldır sürdürdüğü plastik sanatlar uğraşının sonucu olan heykellerini yine 9 adını verdiği ilk kişisel sergi ile sanatseverlere sundu. 2016 yılında oyunculuğu bir süre rafa kaldırdığını söyleyen Onan, son yıllarda kendimi heykel sanatına verdim. Önümüzdeki aylarda açacağım yeni sergi için gece gündüz çalışıyorum demiştir.